Elif, ne yapıyorsun? O ne ya? O ne? Aa, yumurta. Ne çıkacak içinden ya? Çok merak ettim. Çabuk aç, çabuk aç, hadi hadi hadi.
Yardım edeyim mi?
Abana ver, abana açsın hadi. Elif. Elif. Yardım etsin sana. Ay çok merak ettim ya. İçinden ne çıkacak acaba Elif? Elif de sabırsızlandı şu an. Aha, açtık. Ay nasıl açılıyor ya? İlk defa böyle büyük bir yumurta gördüm ya.
Birlikte yapalım gel. Açılmıyor.
Elif merak ettin mi? Ne çıkacak içinden?
Aç bakalım.
Aa, parçalara ayrılıyor. O ne? Bakayım. Aa, çok güzel. Başka? Öbürlerini de aç. Öbürlerini de aç. Öbürlerini. Öbür kutuları kız. Onları da aç Elif.
Bitti.
Aç aç. Bitmedi daha. Bakalım onlardan ne çıkacak. Aç. Bir açamadın ya. <laughs> Açılmıyor mu? Tamam, abamız yardım etsin bize. Abası yardım et. Hı hı, açıldı Elif. Bak bakayım. Aa, o ne be? Ne çıktı içinden? Aa, oyun hamuru. Oyun hamuru çıktı içinden. Öbürünü de açalım. Öbürünü de açtır bana. Bak. Al al Elif. Onu da aç. Ondan ne çıktı? Aa, çok güzel. Oyuncaklar çıktı değil mi? Aa. Öbürünü de aç. Son kutuyu da aç Elif. Aa, ondan da oyun hamuru çıktı. O yeşil, pembe değil. Ay çok güzel ya. Ne? Beğendin mi? Ay, abanı öp şimdi. Kim aldı bunları sana? Bu kim? Abam diyeceksin.
Aba.
Oyun hamurlarıyla oynayalım mı? Hadi oynayın şimdi abanla.